Herkese selamlar Konsolog ailesi, yepyeni bir bilgilendirici haber videosuyla karşınızdayım. Mayıs ayı PlayStation Plus oyunları belli oldu. 3 tane PlayStation Plus oyunumuz var. Bunlarla ilgili size bilgi vereceğim. Zaten bu oyunlarla ilgili her biriyle ilgili Let's Play yapıyorum biliyorsunuz. İlk bakış ve nasıl oyunmuş şeklinde videolar hazırlıyorum. Onları da zaten size gönderiyor olacağım. Şimdi konumuz Plus'ken şöyle bir durum var biliyorsunuz. Yeni Plus sistemi geliyor ve bu yeni Plus sistemiyle ilgili bir ayrı video yaptım zaten. Ama bu videoyu yapmış olmama rağmen yine de videoda her şeyden bahsedilemiyor. Herkesin aklına farklı sorular gelebiliyor. Onları da ayrı ayrı cevaplamaya çalışayım. Şimdi buradan gelen sorular var. O soruların da yanıtlarını, cevaplarını videonun sonunda, yani önce bir izleyelim. Şu 3 oyun neymiş onlara bakalım. Göz gezdirelim. Ondan sonra videonun sonunda sizlerden gelen soruları cevaplıyor olacağım. Kısaca bilmeyen kardeşim için hemen ufak tekrar hatırlatayım. Haziran ayında geliyor Türkiye'ye ve farklı farklı paketlerle geliyor. Mevcut elimizdeki PlayStation Plus dediğimiz şu andaki mevcut kullandığımız Plus aynı şekilde devam edecek ama adı değişecek. Adı Essential Paket olacak. Essential Paket ve üzerinde iki tane daha paketimiz var. O paketlere geçmek için de arasındaki farkı ödendikten sonra üst paketlere de geçilebilecek. Her paketin de tabii ki içeriği birbirinden farklı. Bunlarla ilgili kafa karışıklıkları olan şeyler var. Arkadaşlarımızın soruları var. Onları cevaplıyor olacağım video sonunda. Lütfen abone olmayan kardeşim abone olarak, beğeni butonuna basarak ve videonun altındaki açıklama bölümünde sosyal medya linkleri var. Oradan da tabii ki beni takip edebilirsiniz. Instagram'ı da aktif kullanıyorum. Twitch canlı yayın linkleri var. Twitch çarşamba, cuma ve cumartesi YouTube canlı yayında tabii ki görüşmeyi çok isterim. Yorumlarınızı gerçekten merak ediyorum. Yeni PlayStation Plus kimler geçecek, kimler geçmeyecek, kimler eski sistemde gitmeye devam ederim diyecek. Paketle ilgili detaylar daha henüz gelmedi. Hangi oyunlar içinde barındıracak? Onlar herhalde çıktıktan sonra daha net olacak gibi görünüyor. İnsanlar daha çok o zaman karar verecek ama fiyatlar şu anda güzel görünüyor. Güzel fiyatlarla geldi teklifler. Haydi bakalım şimdi oyunlarımıza geçelim. Bakalım oyunlarımızda neler var. Bu ay Mayıs ayında PlayStation Plus'la verilen ilk oyunlardan bir tanesi de Curse of Dead Gods. Bunu daha önce biliyorsunuz kanalımızda bir ilk bakış yapmıştık. Ve ilk bakışta ben bayağı eğlenmiştim. Aslında oynarken kendimi şey oynuyormuş gibi hissettim. Hades oyununun biraz benzeri gibi bir yapısı var. İzometrik kameraya sahip bir platform oyunu. Platform oyununun yanında aynı zamanda macera ve aksiyon oyunu da diyebiliriz. Fakat bu oyun biraz daha derin. Kılıç kalkan oyununun yanında aynı zamanda barutlu silahlar da barındırıyor içinde. Ve bu silahlarla ilerlemeye devam ederken karakterimizi geliştirebiliyoruz. Ve bu karakterlerimizi geliştirirken örneğin PlayStation için konuşuyorum. Gamepad'de üçgen, kare ya da yuvarlak gibi tuşlara farklı silahlar ve kısa yollar ekleyebiliyoruz. Oyunda özellikle en önemli şeylerden bir tanesi ateş ve ışık. Bu çok önemli. Genelde oyunumuz karanlık bir ortamda ve kapalı mağara gibi bir ortamda geçiyor. Tabii ki oyunun gameplay ile ilgili bir ufak bir let's play de size göndereceğim. Hem de kafanıza daha çok belirir. Yani en azından indirmeye değer mi değmez mi? O zaman daha net anlayabilirsiniz. Hadi bakalım şimdi sıradaki oyunumuza geçelim. Bakalım sırada ne varmış.
Mayıs ayı PlayStation Plus oyunlarının arasındaki belki de en önemli ve en değerlilerinden bir tanesi de FIFA 22. Evet, yanlış duymadınız. FIFA 22 PlayStation Plus'ta bu ay sizlerle oluyor. Tek oyunculu oynanabiliyor. Aynı ekrandan arkadaşınızla, kardeşinizle oynama gibi seçenekler olabiliyor. Oyunumuzda Türkçe arayüz var. Her ne kadar EA Play oyunları genelde Türkçe olmasa da işte çok satan oyunları destekliyorlar. Türkçe arayüz var, altyazı var. Oyunda birçok mod var. Yani oyunun ana modlarının arasında, en önemli oyun modları arasında kariyer modu, Volta Futbol ve FIFA Ultimate Team var tabii ki. Oyun modları arasında en dikkati çekenlerden bir tanesi de tabii ki Ultimate Team. Bir diğer önemli mod ise Volta Futbol ki ben bu modu çok seviyorum. Genelde hani çok kanalımda da dikkat etmişsinizdir. Çok futbol oyunu oynamam ama biz oğlumla kendi aramızda oynuyoruz ve ben Volta Futbol'u çok beğeniyorum. Çünkü sokak futbolu diyebiliriz. Benim için biraz daha eğlenceli, az kurallı oluyor da uçarı kurallar eklenebiliyor. Sokak futbolunun çok eğlenceli hali. Eskiden FIFA Street vardı. İşte FIFA Street'in FIFA içine entegre edilmiş halini Volta Futbol diyebiliriz. Diğer bir oyun modu ise kariyer modu. Olmazsa olmaz kariyer modu var. FIFA 22'de hem teknik direktör hem de oyuncu olarak sahalarda olabiliyoruz. Bakalım sıradaki oyunumuz neymiş? Sıradaki oyunumuz Tribes of Midgard. Bu da yine bir izometrik kameraya sahip bir oyun. Yani Curse of Gods ya da işte Hades gibi, Hades'teki olduğu gibi bir kamera açısına sahip. Çapraz bir kamera açısına sahip ki ben bu kamera açısını seviyorum. Biz 80'lerden 90'lardan oyuncu olduğumuz için bu tarz kamera açılarına aşinayız. Şimdi bu oyunda diğerlerine ayrışan özelliklerden bir tanesi, diğerleri biraz daha aksiyon ve macera temelli RPG'ler olurken Tribes of Midgard'da daha fazla survive, hayatta kalma teması var. Yani birçok oyunda gördüğümüz gibi, işte Forest oyununda gördüğümüz gibi malzeme toplama, taş toplama, odun toplama, bunları işleyebilme, bunlarla nesneler yaratabilme, eşyalar yaratabilme, balta, çapa, kılıç, kalkan üretebilmeniz gerekiyor ki bu sizin hayatta kalmanız için önemli bir faktör. Yani Tribes of Midgard aslında dışarıdan göründüğü gibi vur patlasın, çal oynasın, kılıç kalkan oyunu değil. Tam tersi, hayatta kalmak için loot yapmanız ve bu topladığınız lootlarla, itemlarla üretim yapmanız ve hayatta kalmak için savaşmanız gerekiyor. Bu da ilginç bir oyundur arkadaşlar. Tribes of Midgard, Gearbox Publishing tarafından sunulan değerli oyunlardan bir tanesi. Tribes of Midgard bir indie game. Bağımsız yapımı olsa da biliyorsunuz ben her zaman bağımsız yapımları destekliyorum. Çünkü hem uygun fiyatlarıyla hem de eğlencesiyle, her ne kadar bu ay bu ücretsiz olsa da eğlencesiyle bence ön plana çıkan oyunlardan bir tanesi. Hanımlar beyler, PlayStation Plus oyunlarına şöyle bir göz attık. Şimdi sizden gelen sorulara yanıt vermek istiyorum. Biliyorsunuz yorumlar bölümüne zaten ben cevaplıyorum ama çok soru olduğu zaman bütün kardeşlerimiz okuyamayabiliyor. O yüzden sizden gelen 2-3 tane önemli soru var. Kafa karışıklığı yaratacak sorular var. Onları hemen cevaplayayım size. Şimdi PlayStation Plus'ta mevcut olan PlayStation Plus'ta PlayStation 5 sahipleri için ne var arkadaşlar? PlayStation Plus Collection adında bir kütüphane var. Bu kütüphaneden oyun indirdiğinizde İşte oynuyorsunuz. Belki oyunun save'i hala devam ediyor ya da oyunun yarısındasınız. Peki bu yeni sisteme geçtiğinizde, yani PlayStation Plus Essential olacak ya standartta. Eski PlayStation Plus. Essential'dan hariç Deluxe Edition'a ya da başka üst paketlere geçtiğinizde peki ne olacak? Yani oynadığımız oyuna devam edebilecek miyiz? Ya da herhangi bir sorun yaşayacak mıyız? Ya da oyun silinecek mi? Bunu soran kardeşlerim var. Hemen cevaplayayım bunu da. Arkadaşlar, hiçbir şey değişmeyecek. Sony şu şekilde açıklama yaptı. Mevcut olan PlayStation Plus ismi değişecek, Essential olacak ama içindeki her şeyle birlikte kalmaya devam edecek. Zaten üst pakete geçtiğinizde üst pakette de şöyle bir ibare var. Diyor ki PlayStation Plus Essential'daki bütün her şey kalıyor. Üzerine şunlar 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 ekleniyor diyor üst paketlerde. Yani burada şunu anlıyoruz ki PlayStation Plus Essential olması ya da üst paketlere geçmesi sizin şu andaki mevcut PlayStation Plus'ta kullandığınız hiçbir şeyin kaybına neden olmuyor. Sorulardan bir tanesi buydu. Diğer bir ikinci soru da bu sıkça sorulan sorulardan bir tanesi, kısa bir soru ve kısa bir cevap olacak. Bunu da hemen hızlıca cevaplayayım. PlayStation Plus bitince, Plus oyunlara geliyor biliyorsunuz aylık. PlayStation Plus'ınız üyeliği bitince ne oluyor? PlayStation Plus oyunlarını oynamaya devam edebilir miyiz? Hayır, edemezsiniz. Üzerine kilit geliyor arkadaşlar. Kilit geldiği anda bir sonraki PlayStation Plus, yani oyun hard disk'ten silinmiyor, SSD'den silinmiyor. Bir sonraki PlayStation Plus üyeliği yapana kadar tekrar üzerine kilit kalıyor. Yapıldığı anda tekrar açılmış oluyor. Kaldığınız save'lerden devam edebiliyorsunuz. Ve son soru önemli sorulardan bir tanesi. Bir sonraki önemli sorulardan bir tanesi de gerçekten güzel bir soru. Bunu cevaplamak istiyorum. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi PlayStation yeni gelecek sistemde bilmeyen kardeşim için ufak açıklama yapayım ki anlayabilsinler soruyu. Yeni gelecek üst kademe PlayStation paketlerinde PlayStation Now'da olduğu gibi bir kütüphane var. Yani ana bir kütüphane, yüzlerce oyun içinde olduğu bir kütüphane var. Ama bu kütüphane sabit değil. Sabit olan oyunlar da var içinde ama her ay 5-6 tane, 7 tane işte neyse eklenen aileye, kütüphaneye dahil olan yeni oyunlar da var. Ama bu şekilde yeni gelen oyunlar olduğu kadar giden oyunlar da var. Kütüphaneden çıkan oyunlar da var. Kütüphaneden oyunu indirdiniz. Örneğin God of War. God of War oynamaya başladınız. 2018 olan God of War oynamaya başladınız. Devam ediyorsunuz ve God of War kütüphanede aylar sonra, 3 ay sonra, 5 ay sonra kalktı diyelim. Yani kütüphane üzerinden kalktı. Artık bu aydan itibaren kütüphanede bulunmayacak. Ama siz onu çok da indirmiş oldunuz. Peki oynamaya devam edebilecek miyim? Hayır arkadaşlar, devam edemiyorsunuz. Üzerine aynı PlayStation Plus bitmiş gibi kilit geliyor ve oyunu satın almak zorundasınız o saatten sonra. Bunu da küçük bir parantez içinde açıklamış olayım. Yani arkadaşlar, kütüphaneye gelen oyun devam ediyor. Kalktığında, kütüphaneden kalktığında oynamaya devam edemiyorsunuz. Zaten bununla ilgili Xbox tarafında da öyle. Bir oyun kütüphaneden çıkacaksa önceden bildiriliyor. Deniyor ki işte bu ay şunlar şunlar çıkacak ya da işte ayın şu tarihte şunlar şunlar çıkacak deniyor ki siz de bitirmemiş oyununuz varsa bir an önce bitirip save'inizi tamamlıyorsunuz. Ondan sonra da konsolunuzdan silebiliyorsunuz. Evet kardeşim, umarım yardımcı olabilmişimdir. İstekleriniz olsa yorumlar bölümüne bekliyorum. Oradaki açıklama bölümünde de zaten sosyal medya linkleri de var. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Canlı yayınlarımız Cuma, Cumartesi YouTube, Çarşamba Twitch'te. Görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, destek vermek için beğeni butonuna basmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın ki arkadaşlar her zaman ilk haberlerden siz haberdar olun. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde, bir sonraki haber videolarında görüşmek üzere. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.